Makina Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi'nin sunduğu Mühendisin Gücü, Geleceğin Gücü podcast'i başlıyor. Mühendisin Gücü, Geleceğin Gücü podcast'inin yeni bölümünden herkese merhaba. Bu bölümde enerji verimliliği ve karbon yönetimini konuşacağız. Konuğum da yine çok değerli bir isim Doktor Cem Karabal. Kendisi Bevense Enerji A.Ş Genel Müdürü. Cem Bey merhaba, selamlar, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhaba Aykut Bey. Nasılsınız?
Her şey yolunda, güzel. Bir cuma gününde yapıyoruz bu yayını. Sanırım biraz daha keyifler yerinde.
Evet, gayet mutluyuz. <laughs> Haftayı da bitirdik.
<laughs> Evet.
Biraz soğuk günlerden sonra olumlu bir hafta geçirdiğimizi düşünüyorum artık.
Kesinlikle öyle.
Dinlenmeyi hak ettik bu hafta.
Hemen girişte sorayım. Mühendisin Gücü, Geleceğin Gücü podcast'ini daha önce duymuş muydunuz? Takip ediyor muydunuz?
Evet, Makina Mühendisleri Odası'nın birçok etkinliğinden haberdar oluyoruz zaten. Bu podcast'i de ben podcast dinlemeyi de çok seven birisiyim. Sürekli yolda vakit geçirdiğimiz için özellikle ve takip ettiğim kanallardan birisiydi. Çeşitli <laughs> mühendis arkadaşları da tanıma fırsatı bulduk. Tanımadıklarımızı birçok tanıdığımız arkadaşımızın da konuştuğunu gördük. Biliyoruz, farkındayız. Farkındalığı da arttırmak için çalışacağız.
Harika. Sizin de destekleriniz çok önemli. Makine Hangar'da da geçtiğimiz günlerde sanırım bir etkinlikte yer almıştınız. Makine Hangar da çok değerli bizim için. Onun da bir podcast'ı var. Buradan duyurmuş olayım bir kez daha. Peki açılışta belki biraz sizi tanıyalım. Neler yapıyorsunuz son dönemde? Bugüne kadar neler yaptınız? Çünkü bizi mühendis adayları ve mühendislerimiz de çok fazla dinliyor. Sizlerin deneyimleri çok çok önemli. Girişte belki biraz kendinizden bahsedersiniz. Ondan sonra da konumuza gireriz diye düşünüyorum.
Tabii ben 2000 senesinden beri, yani 25. senem bu sene meslekte. Biraz ihtiyar mühendisler kategorisine girmeye başladık yavaş yavaş. 2000 mezunu makine mühendisiyim. Aynı zamanda yönetim bilimleri alanında da yüksek lisans ve doktoram bulunuyor. 2000 yılından beri de yoğun bir şekilde mekanik tesisat, tasarım, uygulama ve enerji verimliliği süreçlerin içerisinde birçok projede yer aldım. Hem ulusal hem uluslararası projelerde aktif mühendis olarak görev yaptım. Bu süre içerisinde enerji etütleri, verimlilik arttırıcı projeler, çeşitli enerji verimliliği uygulamaları, derinlemesine mühendislik tasarımı konuları, yenilenebilir enerji uygulamaları ve bunlarla ilgili tasarım süreçleri, test and commissioning çalışmaları gibi birçok ilişkili mühendislik alanında faaliyet gösterdim. Tabii süreç bizi biraz farklı yerlere savuruyor olsa da, çünkü hem mevzuat hem dünyadaki küresel dinamikler değişiyor sürekli. Yine de enerji verimliliği ekseninde ve o konseptin içerisinde faaliyet göstermeye gayret ediyoruz, çalışıyoruz. Yenilikleri de bu noktada takip edip süreçlerimizi, hizmetlerimizi küresel dinamiklere paralel bir şekilde şekillendirip faaliyetlerimizi yürütmeye çalışıyoruz. Kısaca böyle. Bir dönem paralel olarak akademisyenlik de yaptım.
Çok fazla sürmedi ama 4 sene kadar normal mühendislik çalışmalarımın dışında özel bir üniversitede öğretim üyesi olarak görev yaptım. Ama şu an aktif olarak yine mühendislik çalışmalarına devam ediyorum. Akademiyle de bağlantımı neredeyse koparmış gibiyim. Bu bağlamda böyle bir giriş yapabilirim.
Hı hı. Onun için galiba başka bir enerji harcamak gerekiyor. Farklı odaklanmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Bir yandan devam eden işler, bir yandan akademi, belki birden fazla iş aynı anda yürümüyor olabilir. Hepsinin odağı farklı çünkü. Ama çok güzel bir şekilde yapmışsınızdır diye tahmin ediyorum açıkçası.
Kesinlikle çok kolay olmuyor. Aslında Türkiye'de çalışan mühendislerin özellikle özel sektör tarafında çok çok fonksiyonlu, çok görevli işleri taşıdığımız aşikar. Tabii bunun yanına bir de akademik tarafı da kattığınız zaman gerçekten yorucu oluyor. Orası çok özel bir çaba gerektiriyor. Aslında çok keyifli. Keşke her şeyi bıraksak o tarafta çalışabilsek diyorsunuz bazen ama bazen de o tarafın eksileri diğer tarafı cazip kılıyor. Dolayısıyla ben böyle bir karar verdim. Devam ettirmeme karar verdim. Dolayısıyla sadece bir takipçi konumundayım açıkçası akademik tarafta artık.
Evet. Yine çok sık konuştuğumuz konu akademi ve sanayinin işbirliği konusu. Belki o tarafta da yine destekleriniz oluyordur diye tahmin ediyorum. Aktif bir şekilde içinde olmasanız da.
Kesinlikle onu aslında orada bir köprü görevi görüyorsunuz bir yandan. Çünkü iki tarafın da temasını biliyorsunuz, yaklaşımlarını biliyorsunuz. Üniversite sanayi işbirliğine kesinlikle inanıyorum. Elimden geldiğince de destek vermeye çalışıyorum. Orada hala görüştüğümüz, hala akademisyenliğe devam eden hocalarımız var, dönem arkadaşları vesaire. Bu ilişki çok önemli. Her daim inovasyonun da olması bağlamında üniversite sanayi işbirliğinin çok iyi çalışması lazım. Dolayısıyla belki direkt aktif akademik hayatımız olmasa da çeşitli projeler aracılığıyla yine bu ilişkiyi sürdürüyoruz ve bir şekilde bir ayağımız içerisinde duruyor diyebilirim.
Hı hı.
Üniversite sanayi işbirliğinden kaynaklı.
Harika. Bunu da girişte belirtmiş olduk. Çok da güzel oldu. Her bölümde böyle değinmeye çalışıyorum ben ufak ufak da olsa. Çok çok önemli.
Tabii önemli bir konu.
Evet.
Evet.
Sizin de dediğiniz gibi çok önemli. Şimdi günümüzde artan enerji maliyetleri, çevresel kaygılar, binalarda enerji verimliliğini arttırmaya yönelik çalışmaları artık zorunlu hale getirdi diye düşünüyorum. Böyle enerji verimliliği bir binanın daha az enerji harcayarak konforlu ve sürdürülebilir bir yaşam, daha doğrusu bir yaşam alanı sunmasını sağlamak amacıyla alınan önlemleri kapsıyor. En azından ben dışarıdan bir mühendis olmayarak böyle görüyorum. Burada belki girişte binalarda enerji verimliliği sağlamak için hangi yöntemleri kullanıyoruz, kullanabiliriz ve bu yöntemlerin etkinliğini nasıl ölçüyorsunuz? Bununla başlayabiliriz.
Şöyle söyleyeyim. Tabii aslında sadece binalar için de değil bu söyleyeceğim. Endüstriyel işletme tarafı, hatta ulaşım, tarım, enerji sektörü gibi birçok alanı da benzer şekilde kapsıyor. Amaç burada tabii enerjinin daha verimli kullanılması ama öncelikli olarak her daim şunu tavsiye ediyoruz. Çalışmalarımızda genelde bu yönde şekillendiriyoruz. Aslında üç aşamalı bir süreç enerji verimliliği. Yani önce Alışkanlıkların, davranışların düzenlenmesi gerekiyor. Yani mantalitenin değiştirilmesi gerekiyor. Biliyorsunuz insanlar enerjiyi tüketiyorlar. Evlerde özellikle aydınlatmada, kombilerde, doğalgaz kullanımı gibi farklı kanallarda tüketiyorlar. Bu noktada eskiden böyle bir lüzumsuzsa söndür bilinci vardı. Her yerde de yazardı. Öncelikli olarak bunun zihinlerde tam olarak oturması lazım. Yani enerjiyi verimli hale getirmeden önce, bununla ilgili çalışmalara girişmeden önce işletme çalışanlarının, bina çalışanlarının ya da kullanıcılarının zihinsel olarak bu dönüşümün farkına varmaları gerekiyor. Çünkü bu bir değişim süreci ve değişim sürecinin başlangıcında da böyle bir rehberlik koalisyonuna ihtiyaç var. Çünkü enerji verimliliği çalışmaları yatırım gerektiren, mühendislik içeriği barındıran çalışmalar olduğu için yani o yüklü kısma girmeden önce şu davranışsal aksiyonlarla bir talebi aşağı çekecek, enerji tüketimini aşağı çekecek hareketleri yapmak gerekiyor. Böyle başlamak gerekiyor. Yani yoksa binaya doğrudan yapılacak birçok uygulama var. Yani yüzlerce çözüm var. Sürekli de yeni çözümler de ortaya çıkıyor. Ama buna geçmeden önce dediğim gibi bir davranışsal dönüşüme ihtiyaç var. Bu da birazcık aslında belki ilkokul seviyesinde okullarda çocuklara bunun aşılanmasıyla başlaması gerekiyor. Bunu bir kenara koyarak devam edeceğim biraz daha teknik tarafa. Şimdi bina özelinde baktığımız zaman en temelde bina kabuğu burada önem arz ediyor. Çünkü bir binada enerji tüketiminin fazla olması orada ısıtmaya ya da soğutmaya özellikle çok fazla enerji harcanıyor olmasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla bina kabuğu olarak adlandırdığımız binanın yapı elemanları, özellikle dış duvarlar, camlar gibi içeriyle dışarıyı ayıran yapı elemanlarında iyi materyallerin kullanılması gerekiyor. Bununla ilgili zaten zaruri bazı durumlar var. Özellikle güncel durumda da Türkiye'de TS 825 yönetmeliğinde bazı değişiklikler oldu ve çok kısa bir süre sonra yürürlüğe girecek. Burada kısıtlamalar var ve bunlara çok iyi uyulması gerekiyor. Eğer iyi bir bina kabuğu teşkil ediliyorsa yeni yapılan bir binada, İçerideki ısıtma, soğutma gibi ekipmanların kurulu güçleri de daha aşağı düşebiliyor. Bu hem yatırım maliyetini azaltıyor hem de onların işletme esnasındaki enerji tüketimlerini aşağı çekebiliyor. Bununla birlikte mevcut yapılarda da yalıtım uygulamalarının özellikle %50 oranında, %50'ye varan oranlarda, hatta bazen %60'lara kadar çıktığını simülasyonlarda ve gerçek uygulamalarda görüyoruz. Tüketimin aşağı yönlü inmesine imkan sağladığını biliyoruz. Dolayısıyla bina kabuğundan başlayan süreç bize artı değer sağlıyor. Sonrasında ne yapıyoruz? Sonrasında tabii içerideki sistemlere odaklanılarak aksiyonlar alınabiliyor. Burada ısıtma sistemlerinde daha verimli çözümler, Aydınlatma sisteminde verimli çözümler. Yenilenebilir enerjiyle sistemlerin desteklenmesi, özellikle fotovoltaik gibi, solar termal gibi, solar wall gibi ya da ısı pompalarıyla dönüşüme yönelik aksiyonlar. Bir de dijitalleşme işin içerisine dahil ettiğimiz zaman özellikle otomasyon. Yani az önce söylediğim ya, değişimle başlıyor süreçler ama bazen insanları değiştiremiyorsunuz. Çok katılaşmış oluyorlar. Katılaştıktan sonra da maalesef onu tekrar çözme şansınız olmuyor. Dolayısıyla artık insan kontrolünden bazı hususları çıkartmak lazım ve otomasyon ve bunun da artık sonuçlarının izlenmesine yönelik enerji izleme sistemlerinin sürece dahil edilmesi ve enerjide tam dijitalleşme yoluyla da bunların yönetilmesi aksiyonları genelde sayılabilir. Tabii nasıl izleniyor noktasında da bir sorunuz oldu benim. Etkinliği nasıl ölçüyoruz diye. Burada aslında temelde protokoller var. Ama en basit yaklaşım şudur. Eskiden ne tüketiyordum, şimdi ne tüketiyorum? Aradaki fark benim performansımdır yaklaşımı var en temelde. Ama uluslararası ölçme doğrulama protokolü de bu noktada bazı disiplinler oluşturuyor. Diyor ki eski durumdaki koşullarınla yeni durumdaki koşulların aynı düzleme getirdikten sonra kıyaslamasını yap. Ve bunu da zaten enerji izleme sistemlerine modifiye ederek, bazen onları özellikle yapay zeka eklentileriyle geliştirerek bir matematiksel modeli takip edebilecek şekilde kurgular oluşturulabiliyor. Dolayısıyla iyi bir izleme sistemi, yani dijitalleşmiş bir enerji tüketim yapısı haliyle yapılan uygulamaların da performansını sürekli ölçmede ve onlara dair sürekli iyileştirme aksiyonları alabilmede yön gösterici oluyor, rehber oluyor. Ve bu noktada enerji izleme sistemlerini iyi bir etkinlik ölçme yöntemi olarak değerlendirebiliriz. Aynı zamanda kendi başında bir enerji verimliliği önlemidir bu tür izleme sistemleri. Çünkü insanların izleyerek farkındalığı artar. Farkındalık yoluyla bir verimsizlik profili ortaya çıktığında buna yönelik tedbirler alırlar ve süreçlerini daha iyileştirmek için çalışmalara devam ederler. Özetle bu şekilde aktarabilirim.
Peki bir yapının operasyonel karbon emisyonlarını azaltmak için hangi stratejiler öncelikli? Bu alanda yaşanabilecek ya da yaşadığımız en büyük zorluklar neler? Belki bununla devam edebiliriz.
Burada şöyle ele almak lazım. Şimdi karbon emisyonları dediğimiz zaman aslında enerji verimliliğinin de bir üstüne, yani biraz daha üstüne çıkar, biraz daha kapsayıcı bir çerçeveye ulaşmış, yeni bir sınıra ulaşmış oluyoruz. Çünkü karbon emisyonlarını özetle genelde 3 kategoride ele alıyorlar. Buna kategori 1, kategori 2, kategori 3 veya scope 1, 2, 3 diye adlandırıyorlar. Bunların tamamı enerji verimliliğiyle ilişkili değil. Dolayısıyla karbon emisyonlarını bir bütün olarak enerji verimliliğiyle ilişkilendirmek çok doğru olmuyor ama Bir karbon ayak izi hesabı yapıldığında bir kurumun, bir binanın, bir işletmenin oradaki kategori 1 ve kategori 2 tarafı doğrudan doğruya enerji verimliliği kısmını bağlıyor. Haliyle emisyonları azaltmanın yolu, en kolay yolu öncelikli olarak enerjiyi daha verimli kullanarak enerji tüketiminden kaynaklı açığa çıkan emisyonları azaltmaktan geçiyor. Dolayısıyla siz bir sistemde %10 verim artışı sağlıyorsanız o sistemin tüketiminden kaynaklı emisyon salımında da önemli oranda bir azaltma gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla temel strateji her zaman enerji verimliliğinden geçiyor. Çünkü emisyon tarafı biraz daha büyük bir çerçeve dedim ya, işin içerisinde scope 3 emisyonları gibi, yani işletmenin artık tedarik sürecinde, lojistik süreçlerinde vesaire birçok sürecinde tükettiği enerjiden kaynaklı veya farklı durumlardan kaynaklı emisyonlar da işin içerisine katılıyor. Bu taraflarda bazen çok önemli işler yapamayabiliyorsunuz dekarbonizasyon yolunda ama enerji verimliliği doğrudan doğruya aksiyon alınıp çözüm geliştirilebilecek bir alan olduğu için operasyonel emisyonları azaltma noktasında da öncelikli strateji olarak ele alınıyor. Bu yüzden genelde endüstriyel işletmelerde özellikle bu baskı çok fazla var. Özellikle de Avrupa Yeşil Mutabakatı ile birlikte çok fazla gündemimize gelen sınırda karbon düzenlemeleri vesaire. Ülkemizin de benzer şekilde emisyon azaltma stratejileri özellikle endüstriyel işletmeleri çok ciddi baskı altına alıyor ve onların da genelde ilk yaptıkları aksiyonlar daha çok yenilenebilir enerji çözümleriyle birlikte enerji verimliliği uygulamalarını hayata geçirmek oluyor.
Peki yani sizin yaptığınız çalışmalarda, örnek çalışmalarda vardır diye tahmin ediyorum Türkiye içerisinde. Böyle %100 verim aldığınız örnekler oldu mu ya da başarılı örnekler oldu mu? Onları da dinlemek isterim açıkçası.
Tabii şöyle, şimdi öncelikli olarak biliyorsunuz bu tür mühendislik uygulamaları eğer ki önceden yapılmamışsa cesaret isteyen çalışmalar. Çünkü insanlar biraz daha konservatif hareket etmeyi seviyorlar yatırımlarında da. Daha önce bizim ülkemizin de böyle bir yaklaşımı vardır ya, daha önce yapan var mı şeklinde. Ama birçok işletme bu noktada radikal kararlar alıp bazen bazı sistemleri ilk defa kurmak üzere kendi bünyesinde tesis etme cesaretini gösteriyor. Birçoğu da tekrar ediyor, birçok uygulamada tekrar ediyor. Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın da konuyla ilgili çok fazla teşviği var. Haliyle 2008'den beri birçok uygulama yapılıyor. Bizim de var tabii, birçok uygulama yaptık. Özellikle atık ısı geri kazanımı üzerine ya da çok basitinden düşünürsek aydınlatma dönüşümleri, motor dönüşümleri gibi aksiyonlarda. Bunlar da genelde teorik olarak hesaplanan değere yakın tasarrufların elde edildiğini gördük. Ama şu da var, bazen çok marjinal işler yapıyorsunuz. Hani böyle tırnak içinde söyleyeyim, bazen mühendislik fantazilerine kaçılabiliyor. Bunlar denenmek isteniyor. Eğer yatırımcı da buna cesaret edip deniyorsa bu teorik denemeleri sonucu bir laboratuvar çıktısı gibi beklediğimizden çok fazla ya da beklediğimizden çok az durumlarda gösterebiliyor. Çünkü değişkenler çok fazla enerji tarafında. Ama genel olarak hesaplanan, planlanan, dizaynı yapılan sistemlerin o dizayn değerlerine yakın çalıştığını görüyoruz. Bunun en temel örneklerini de aslında Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı verimlilik arttırıcı projeleri gösteriyor. Orada da bunların çıktıları paylaşılır genelde. Yani nasıl bir uygulama yapıldı, ne bekleniyordu, sonuçta neyle karşılaşıldı. Değerlemesi de hep yapılır ve genelde bunlar beklenen değere yakın çıkarlar. Biz de birçok uygulama yaptık. Bunların bazıları yenilenebilir enerji içeriyordu, bazıları tamamen enerji verimliliği içeriyordu. Hemen hemen hepsinde olumlu sonuçlarla karşılaştık. Çünkü bu aksiyonlar genelde tasarruf garantili aksiyonlar. Yani biz belli bir taahhütün altına giriyoruz. Ya bir enerji performans sözleşmesi yapıyoruz ya da tasarruf etmeyi taahhüt ediyoruz. Tasarruf ettirmeyi taahhüt ediyoruz. Sonuçta da bunun bir yaptırımı oluyor. Biz bu tasarrufu sağlayamazsak ticari bazı yaptırımlarla karşılaşabiliyoruz veya hukuki bazı yaptırımlarla karşılaşabiliyoruz. Onun için doğru hareket etmek noktasında işin mühendislik çözümüyle birlikte genelde olumlu sonuçlandı bu zamana kadar işlerimiz. Çevremizdeki arkadaşlarımıza bakıyoruz, diğer şirketlere bakıyoruz bu alanda çalışan. Onların sonuçlarını da genelde olumlu sonuçlarla karşılaştıklarını görüyoruz. Açıkçası enerji verimliliğine yapılan her türlü yatırım bir şekilde işletmenin hali hazırda bir enerji kaynağını bulup kendi sınırları içerisinden çıkartması gibi bir şey, bir petrol rezervi bulmak gibi bir husus aslında. Dolayısıyla en küçük bir aksiyon varsa bile değerlendirmek lazım. Nihayetinde mutlaka ve mutlaka tasarruf sonuçlarına ulaşabiliyorsunuz.
Bir de tabii şirketlerin öncelikleri de, her şirket için demiyorum tabii, hem sanayide hem de şirketlerde öncelikleri bu olmuyor sanırım, değil mi? Yani burada siz nasıl ikna ediyorsunuz şirketleri, onu da merak ediyorum. Günün sonunda onlar tabii şeye de bakıyorlar, kâra da bakıyorlar. Buradan nasıl bir fayda sağlayacağız diye de bakıyorlar ama bazılarının önceliği de herhalde tamamen çevre oluyor. Bu farkındalık Türkiye'de ne durumda? Nasıl gözlemliyorsunuz?
Yani bu çok net, çok güzel bir soru. Zaten bunu kendi aramızda da çok tartışıyoruz zaman zaman. Şimdi evet, bakış açıları çok farklı. Bazı işletmeciler konuyla hiç ilişkili değil. Özellikle üretim tarafında şu var. Diyorlar ki benim için önemli olan ürün, ürünün bir şekilde çıkması. Dolayısıyla enerji vesaire falan bu konulara çok fazla bakmıyor. Belki ham madde maliyeti çok çok daha fazla, enerji onun içerisinde çok küçük bir yere sahip. Ama birçok işletmede şu an Türkiye'de gördüğümüz şöyle bir çizgi var. Yenilenebilir enerji çözümleri, özellikle fotovoltaik uygulamaları direkt sonuç alınabilecek çok kolay uygulamalar olarak gözüküyor. Dolayısıyla size bahsettiğim o önce davranışsal değişim, sonra enerji verimliliği aşamalarını direkt atlayıp hiç oralara bakmayıp doğrudan doğruya yenilenebilir enerji kaynaklarını teşkil etme gibi bir aksiyon var. Bu haliyle enerji verimliliği çalışmalarını bir arka plana atıyor.
İkinci olarak karar vericiler tabii finansal değerlemelere bakıyorlar. Nihayetinde enerji verimliliği uygulamalarının hepsi aslında başlı başına bir yatırım projesi. Dolayısıyla her bir yatırım projesinde belli finansal çıktıları var ve bu çıktıların da irdelenmesi gerekiyor. Ne gibi? İşte iç karlılık oranı gibi, net bugünkü değer gibi veya çok basitinden hızlı değerleme yapmak bağlamında basit geri ödeme süresi gibi finansal değerlemelere tabi tuttuğumuz zaman genelde bu geri ödeme süresi bir kıstas olarak ele alınabiliyor. Bazı işletmelerde kriter vardır. İşte 3 yılın altında geri ödeme süresi olan projeler için aksiyon alıp geri kalanı için almayan. Bazıları 10 seneye kadarki projeleri destekleyebiliyor. Ya da bazı işletmeler var tamamen bunları bir kenara bırakıp, yani fizibilite tarafını bir kenara bırakıp tamamen çevresel etkilerle olayı değerlendirip aynı zamanda belli hususlarda da öncü olabilmek, bulunduğu çevreye bu noktada katkı sağlayabilmek, bakın ben yaptım siz de yapın bağlamında bir görüntü verebilmek bağlamında bu tür finansal değerlemeleri kenara bırakıp tamamen mühendislik sonuçlarına odaklanabiliyor. Bu tür uygulamalar da yaptık. Genelde bu tür uygulamalar daha başarılı oluyor. Sonuçları da özellikle hiç denenmemiş çözümlerin de denenmesi neticesinde çok daha anlatılabilir hikayeler barındırıyor. Dolayısıyla böyle bir profil var. Yani ya tamamen finansala bakan ya da tamamen çevresel durumlara bakan ya da ne finansala ne çevresel durumlara kesinlikle bu olaylara bakmayan bir profil de var. Bir de sadece ben fotovoltaikle ilişkilendiriyorum olayı diyenler var. Yani farklı farklı profillerle karşılaşabiliyorsunuz ama genel hatlarıyla bu şekilde düşünebiliriz. Bu işin mantığı finansal değerleme sonuçlarına bakarak ilerlemeye dayanmalıdır temelde. Çünkü bir yatırım projesidir, bir işletme projesidir. Haliyle işletmede kendisi için uygun kriterleri burada seçmek durumundadır. Eğer ki bir zaruriyeti yok ise, örnek veriyorum emisyonunu azaltma zorunluluğu vesaire gibi sınırda bir durumu yoksa böyle hassas bir şekilde hareket edebilir.
Bilmediğim için soruyorum. Devletin böyle yaptırımları var herhalde, değil mi bazı sektörler için? Sen bunları bunları yapmak zorundasın diye.
Yani öncelikle enerji verimliliği tarafında tabii var. Aslında 2007 yılındaki enerji verimliliği kanunu hayatımıza girdikten sonra bu kanunla birlikte gelişen ikinci mevzuat da hep vardı. Yani özellikle belli büyüklükteki binalarda ve belli büyüklükteki endüstriyel işletmelerde her sene belli bildirimleri yapmak zorunluluğu, işte 4 senede bir enerji etüdü yapmak zorunluluğu gibi zorunlu hususlar vardı. Bununla birlikte şimdi bu karbon düzenlemesiyle birlikte özellikle belli sektörlerde, işte demir çelikte, alüminyum tekstil gibi belli sektörlerde emisyon tarafında azaltıma gitmeleri gerekiyor. Şimdi gündemde başka mevzuatlar da var. Dolayısıyla devletin bazı yaptırımları var bu konularda. Enerji etüdü yaptırmak zorundasınız. Yaptırmıyorsanız Bununla ilgili cezaya katlanmak durumundasınız. Ya da her sene enerji tüketimlerinizi portala, bakanlığın portalına giriş yapmak, bildirmek zorundasınız. Bunları yapmazsanız yine bir cezai müeyyideler var. Dolayısıyla bu taraf Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı tarafında da iyi takip ediliyor.
Yani üretmek çok zor gerçekten. Şu anda anlatıyorsunuz, hani bunun dışında yapmaları gereken birçok şey var üreticilerin. Sadece üretici anlamında düşünmeyelim tabii, son kullanıcının da sorumlulukları var. O yüzden çok zor yani <laughs> gerçekten şu an düşündüm. Burada mesela siz yeni projelere başlarken böyle sizi engelleyen faktörler, süreçler ne oluyor? Burada en çok neyi zorluyor sizi?
Burada genelde yeni projeyi geliştirirken mühendisler kendi arasında konuşuyorlar. İşletmenin mühendisi, bizim taraftaki mühendisler ve mühendisler 15-20 dakika içerisinde bile anlaşabiliyorlar bazen. İkisi de aynı çizgide. Dolayısıyla mühendislik tarafında pek problem olmuyor. Problem genelde mühendislik disiplinin dışındaki arkadaşların olayı anlamlandırmaya çalışmalarında ortaya çıkıyor. Özellikle mesela enerji performans sözleşmelerinde hukukçular ya da enerji performans sözleşmelerinin finanse edilmesinde finansçılar, bankacılar vesaire. Belirsizlik gördükleri için belli hususlarda rutin karar alma süreçlerinin dışında bazı durumlar gerçekleşiyor. Haliyle de sorgulamalar veya inisiyatif kullanmadan başka bir inisiyatif yolu bulmaya çalışmalar, bunlar zaman kaybettiriyor genelde. Dolayısıyla realde şöyle uygulamalarla karşılaşıyoruz. Dediğim gibi birkaç saat içerisinde mühendislik bağlamında anlaşabildiğimiz bir projenin sözleşmesini 1,5 sene sonra imzalayabiliyorsunuz. Çünkü bu sefer sizin taraftaki hukukçular, karşı taraftaki hukukçular karşılıklı sözleşme gitmeye gelmeye başladıkça orasının virgülü, burasının noktası <laughs> mevzusu birazcık uzamaya başlıyor. Ve çok net dediğim gibi 1,5 sene beklediğim sözleşme süreçleri oldu. Bu hukuki tarafta. Finansal tarafta da genelde bu işler biliyorsunuz belli bir finansmana ihtiyaç duyuyor. Nihayetinde enerji performans sözleşmesi gibi uygulamalarda bir üçüncü tarafında işi finanse etmesi lazım. Bunun tam altyapıları hazır gibi gözükse de hani her tarafa baktığımız zaman yeşil fonlar vesaire dolaşıyor olsa da bu yeşil fonlardan istifade edebilmek birazcık fonu kullandıran kişinin de bu işi biliyor olmasını gerektiriyor. Küresel uygulamalarda baktığınız zaman daha bilinçli bir şey görüyorsunuz. Finans sektörü görüyorsunuz. Ülkemizde biraz daha arkadaşlar yeni öğreniyorlar, sorguluyorlar. Özellikle gelişmelerden sonra biraz daha hızlı hareket etmeye çalışıyorlar ama şu an için daha henüz oturmamış ayakları bunlar diyebiliriz. Yani hukuk ve finans ayağı mühendislik ayağının biraz gerisinde kaldığı için büyük bir bariyer olarak duruyor enerji verimliliği projelerin uygulamaya dönmesi için. Bir de burada şey önemli, ekonomik ortam önemli. Özellikle yatırım projesi değerlemesi biliyorsunuz belli bir iskonto haddine göre yapılıyor. Yani piyasadaki faiz oranları vesaire de yatırım projelerinin değerlemelerine yönelik bir etkiye sahip. Faiz oranı yüksek olduğu takdirde işletmeler yatırımları biraz geciktirebiliyor farklı bir dönemde gerçekleştirmek için. Dolayısıyla çevresel, finansal dışında ekonomik çevrede burada projelere etki edebiliyor. Bir bariyer olarak bunu da söyleyebiliriz.
Hı hı. Siz söyleyince aklıma geldi. Bir konuğumuz şey demişti. Bir mühendisi en iyi mühendis anlar, bir makine mühendisini de en iyi makine mühendisi anlar demişti. Galiba bu doğru sizin verdiğiniz örnekten yola çıkarak.
Doğru tabii, aynı dili konuşuyorsunuz. Aynı konuya odaklanıyorsunuz. Bazen tabii farklı alanlarda çalışan mühendisler bu alanda hemen ortak paydaya sahip olamayabiliyor ama kısa süre içerisinde onunla da anlaşabiliyorsunuz. Dolayısıyla bir mühendisi mühendis anlaması çok daha kolay. Onun için bizim aramızdaki süreçler çok daha kolay çözülüyor.
Hı hı. Doğru. Peki son olarak şunu sorabilirim kapatmadan önce. Toplulukların önemi, odaların önemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl faydalar sağlıyor? Ülkemizdeki bakış açısı biraz daha farklı topluluklara yönelik. Bu networking dediğimiz konu son yıllarda çok fazla ön plana çıkmaya başladı. Bunun faydasını gördünüz mü, görüyor musunuz? O konudaki görüşlerinizi de merak ediyorum.
Ya tabii mezun olduğumdan beri ben yani bizim Makine Mühendisleri Odası'na kayıtlı bir mühendisim. Şu anda da İstanbul Şube'de Enerji Komisyonu'nda görev yapıyorum. Yani çeşitli çalışmalara katkı sağlamaya çalışıyoruz. Önemli ve bu tür örgütlerin çok büyük önemi var toplumda. Çünkü özellikle belli bir alanda sadece yön vermek değil, başka alanlarla ilgili de destek olma noktasında fayda sağlıyor. Aynı zamanda gelişime de büyük katkısı var. Özellikle Makine Mühendisleri Odası'nı çok kuvvetli bir oda. Diğer odalarla da böyle kıyasladığım zaman çok gurur duyuyorum ben şundan dolayı. Yani gelişim sürecimize her daim katkısı oldu. Sürekli eğitimlerine katıldık, sürekli etkinliklerine katıldık, sürekli kongreleri, sempozyumları katılmaya gayret gösterdik ve bu gayretin karşılığını aldık hep. Burada network de oluşturduk, burada belli bir çevre edindik. Birçok meslek arkadaşımızı aslında buradan tanıdık. Dolayısıyla bir gönül bağımız var diyebilirim. Aynı zamanda biz de o gönül bağının ve edindiklerimizin karşılığını vermeye çalışıyoruz. Bizden de zaman zaman bazı talepler oluyor. Gidiyoruz bilinçlendirme eğitimleri vermek için biz de fayda sağlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu tür ortamların yaşaması, yaşatılması, güçlendirilmesi gerektiğine inanıyorum.
Peki çok teşekkürler Cem Bey, konuğumuz olduğunuz için bu bölümde. Yine değerli bir bölüm oldu. Birçok bilgi aldık. Ben kendi adıma çok şey öğrendim. Doyurucuydu. Çok sağ olun. Tekrar buluşmak üzere diyorum.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Merkeze selamlar, sevgiler.
O zaman son sözü size bırakıyorum.
Mühendisin gücü, geleceğin gücü.
Makina Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi'nin sunduğu Mühendisin Gücü, Geleceğin Gücü podcast'i sona erdi.